Agalarım, herkese selamlar. 30 Ocak 2024 Perşembe iddaa tahminleriyle hepinize selamlar. Toplamda 7 adet karşılaşmamız var. İdeal ve yüksek oranlardan bahsedeceğim. Onun dışında sizlere temsilcilerimizin maçlarını da yorumlayacağım. Değerlendirecek herkese bol şanslar. Sizlerden aynı şekilde aga beğeni ve yorum desteklerinizi bekliyorum. Özellikle bir beğeni ve yorum. Abi o kadar emek var ciddi manada. En azından emeğine sağlık yorumu sizlerden beklentimiz olduğunu belirtelim aga. Dilerseniz başlayalım. 7 maçımız var. 3 adet maç skor yarışmamız var. Temsilcilerimizin maçlarını aldık. Hangisini sorsak diye düşünmedim. Hepsinden bilen ikişer kişiyi gruplarımızda 7 gün boyunca misafir edelim. Toplamda 6 kişi. Ajax Galatasaray, Twente Beşiktaş, Midtjylland Fenerbahçe maç skorlarını olur sizlere sorduk. Yorumlara yazmanız yeterli olacaktır aga. Her türlü soru, görüş, öneri, skor bilenler, WhatsApp VIP gruplarına katılmak isteyenler de ekranda gördüğünüz numaradan benimle iletişime geçebilir aga. Her türlü soru, görüş, öneri dediğim gibi aga hal hatır sormak isteyen bile yazabilir. Açıklama ve yorumlar kısmında linki var zaten, oradan da benimle iletişime geçebilirsiniz. Dünün raporunu bahsedeyim aga. Dün bir adet kuponum vardı. Çok fazla bülten yoktu zaten. Bir adet de yüksek mislim vardı. Öncelikle yüksek mislimi alayım dedim. 3000 TL. Burada dedim ki Kasımpaşa'nın ben en az bir yarıyı kazanmasını bekliyordum. Maçı 5-4 zaten galibiyetle tamamladı aga. Onun da detayına birazdan değineceğim. Canlı da WhatsApp'ta zaten. Günün kupona baktığımız zaman da Kasımpaşa tarafından 2 tane gol beklerken de Verona mücadelesinden ilk yarı bir gol alalım dedim. 2.05 oranı vardı. Günün kuponu da tertemiz geldi. Dün hatasız gittik zaten. Canlı da full oldu. Kazanç sağlayan herkese bereketli olsun. Bizde her gün kuponda var. Canlı da var. Misli de. Canlı olarak da zaten WhatsApp'ta en iyi şekilde devam ediyoruz. İzlemiş olduğumuz karşılaşmalara canlı bahisler alaraktan da aga bak şunu söyleyeyim. Eğer canlı oynuyorsan, yani bizim grubu denemiyorsan gerçekten yani çok şey kaybediyorsun. En azından bir ay denemenizi öneririm. Canlı grubunda zaten sohbet odası da var. Sizlerin de sohbet edebileceği bir oda burası. Buradan da maç hakkında arkadaşlarla birlikte görüşler vesaireler belirtiyor. Çok güzel bir ortam var bilginize. Ha buralara giremedin. Ücretsiz Telegram grubu var. Açıklama yorumlar kısmında linki var zaten. Buraya da katılım sağlayabilirsin. Burası ücretsizdir aga. Hatta dünden şöyle biraz göstereyim. Aga dedim ya günün kuponu vardı. Tertemiz içeri aldık diyerekten de. Bereketli olsun. Ondan sonra Kasımpaşa maçı vardı. 5-4 bitti. Biz elimizden geleni yapalım dedim aga. Dedim ki %3 olaraktan kasayı da biz WhatsApp'ta yönetiyoruz bu arada. Onu da belirteyim. Dedim ki Kasımpaşa'nın ben buradan maçın geri kalanını kazanacağını bekliyorum. Rakip 10 kişi 4-3 öne geçti aga. Dedik ki Paşa direkt faul attı. Maç 4-4 oldu. Geri kazanır olduk. Dedim ki bir bahis daha yapalım mı?
Yapalım. Kasımpaşa'nın galibiyetini aldım aga 1.49 gibi orandan. Çok fazla pozisyon buluyordu. Paşa çok net. Hop 5-4 1 bahis daha. Sakarya'ya da bahis verdim. 90 artı 2'de de onun golü verdi. Öncelikle şöyle 2'de 2 oldu mu? Sakarya maçına 2.5 üst vermiştim. Geldi. Maçın geri kalanı Kasımpaşa kazandı mı? Kazandı. Peki maçı Kasımpaşa kazandı mı? Onu da kazandı. Yüksek misli peki geldi mi? Kasımpaşa bir yere kazanır. O da geldi aga. Ondan sonra dedim ki aga günün programı var dedim. İki tane maçımız var. Genoa maçıyla Alaves mücadelesi var dedim. Burada gruba girenler vesaire derken Genoa'nın bir golünü aldım aga. 1.53 gibi orandan %2. Kasa yönetmeye devam ediyoruz. Aga bu da geldi. Tertemiz 5'te 5 oldu canlı. Çok güzel bir gün oldu. Kapattık. Herkese bereketli olsun. WhatsApp VIP gruplarına bu şekilde ilerliyoruz. Yine Şampiyonlar Ligi ve Avrupa maçları var. En iyi şekilde oyuncu kuponları her şeyiyle birlikte WhatsApp'ta izleyeceğiz inşallah. Devam edelim. Sizlerden beğeni ve yorum desteklerinizi bekliyorum aga. Dediğim gibi 5000 kişi izliyor. 500 kişi de beğensin be aga. Bence buna değeriz diye düşünüyorum. Sizlerden beklenti içinde bekliyoruz bakalım. Ajax Galatasaray maçın skorunu sorduk ne olur diyerekten de. Öncelikle çok gollü bir mücadele geçmeye aday karşılaşmalardan bir tanesi. Galatasaray'ın oyunu kaynaklı. Ve bence gollü de olacak. Ne varın oranı var ne 2.5 üst oranı. O yüzden bu maça canlı yürümek çok güzel. Maç önü Galatasaray her zaman aldığımız gibi bir korner tercihi alabiliriz. Korner baremleri sabit oluyor zaten. 8.5 varsa 8.5, 8.5 yoksa da 9.5 üst korner her türlü her açacaklar yani onu. O yüzden ana tercih olarak bir korner kullanabilir. Onun dışında maçı biz böyle çok gollü beklediğimiz için yüksek orandan da ilk yarıdan 2 tane gol bekleyebiliriz bence. Gollü bir mücadele bekliyorum ben. 2-2'si 3-2 Galatasaray galibiyet falan açıkçası yakınım. Bakalım hayırlara vesile olsun. Yarasın yani 3 puan bize. Galatasaray tarafına gelsin. Twente ile Beşiktaş mücadelesi. Aynı şekilde bu maçın da maç skorunu sizlere sorduk aga. Benim beklentim burada yine bir Beşiktaş'ın Avrupa'da maç, biraz Beşiktaş'ta maç seçme olayı vardı. Atletik Bilbao maçında nasıl oynadı? Geldi Antalya maçında nasıl oynadı? O yüzden Beşiktaş'ta bence biraz maç seçme olayı olduğundan kaynaklı ve seçilecek maçlardan biri. Yani bu maçta oynamayacaksan zaten nerede oynayacaksın ki? Puan durumuna baktığın zaman sen son sıradasın. Eğer playoff'lara girmek istiyorsan da bu maçı mutlak galibiyetle tamamlaman lazım öncelikle. Bunu bir söyleyelim. Onun dışında Beşiktaş tarafına galibiyet lazımken Twente de bence gol bulacaktır diye düşünüyorum. Karşılıklı gelecek goller. Ama umarım Beşiktaş burada 2-1 gibi skorla kazanırsa bizim çok daha işimize gelir. Temsilcimiz Avrupa'da devam etsin isterim. Sizler de mutlaka yorumlara yazın. KG benim ideal tercihim. Başka bir tercihim olmayacak. Midtjylland'la Fenerbahçe karşılaşması. Yine aynı şekilde sizlere maç skorunu sorduk. Ne olur diyerekten de yorumlara yazmanız yeterli olacaktır. Aga Fenerbahçe'nin de mutlak galibiyet Alması gereken maçlardan bir tanesi. Onlar da 23. sırada aga. Fenerbahçe oyun oynuyor mu dersen aga Fenerbahçe oyun oynayamıyor. Oynamıyor aga. Yani Göztepe maçında da ilk yarıda çok kötü bir oyun. İkinci yarı Nesri kalite faktörüyle birlikte geldi maç bence. Yani o iyi oyunun gerçekten Fenerbahçe'ye hasretiz. Bakalım olur olmaz ki Fenerbahçe'de çok da sakat isim var. Olmayan isim var. Cezalı isimler var. Amrabat, Samuel. O da yok aga. Burada ben Midtjylland tarafından da bir gol bekliyorum açıkçası. KG var. İdealden alınabilir. Onun dışında yüksek orandan da toplam gol aralığı 2-3 gol bandına sıkışabilecek maçlardan birisi. Alırsa Fener alır umarım 2-1 bandında kalabilir. Fener de oyunu kilitlediğine Lyon maçına bak 0-0 bitti. Öyle bir maç geçmez bence Midtjylland'dan kaynaklı ama bir KG bekliyorum. Maç bence bir 1-1'e gelecektir. Ondan sonra biri bence 2-1 alırsa öyle maçı koparacaktır diye düşünüyorum. Bol şanslar. Devam ettim Rangers'la Gilloise mücadelesi. Rangers'ın da tempolu oyunu Manchester karşısında Avrupa'da izlemiştik. Yine aynı şekilde tempolu güzel bir oyun beklediğimden kaynaklı. Gilloise de burada etki edecektir bence. Gollere yönelmek çok mantıklı olarak görüyorum. Karşılıklı gelecek golleri bekliyorum aga. Hatta burada zaten puan durumuna baktığımız zaman da iki takım da böyle gollü bir beraberlikle yarar gibi geliyor. O yüzden değerlendireceklere ben KG'yi öneririm. Hatta yüksek oranla bir maç sonu 0 bile gelebilir. Nice'le Bodo karşılaşması. Bodo bir tarafta tempo ve oyun varken Bodo tarafından bahsediyorum. Nice tarafında da biraz oyuncu kalitesi ön plana çıkıyor. Hızlı oyunla birlikte yine gollere gidebileceğimiz bir karşılaşma olduğunu düşünüyorum ben. Fakat bu maçta oran bulmak biraz zor. Eğer isterseniz doğrudan bir 2.5 üst okeyim ben. Ama şöyle de bir tercihim olacak. Bodo'nun ben hızlı başlamasını bekliyorum. İlk yarıda deplasman golü de 1.70 bantlarında oran var. İdeal tercihim burada 2.5 üstken ilk yarıdan bir Bodo golü de bence değerlendirilebilir. Diğer mücadele Manchester United mücadelesi. Bükreş'le oynayacaklar aga. Manchester'a geçen maç Rangers'la değerlendirirken ne dedim ben? Rangers'ın atacağı bir gol. Yine aynı şekilde burada tarife belli. Özellikle Bükreş'in ilk 8'deyken birlikte Manu'nun çok bir burada yedek kadroyla veya rotasyonla da çıkabilir. Bükreş tarafından ben bir gol bekleyeceğim aga. Bence mantıklı olan aga Manchester ne olursa olsun gerçekten loser bir takım. Yiyor. Başına kim gelirse gelsin. Ben burada yine baba gibi Manchester'ın karşısına geçiyorum. Atacağı bir gol. Ev sahibi Bükreş'in atacağı bir gol bana yeterli olacaktır. Sürpriz çıkma ihtimali olan maçlardan biridir. Diğer karşılaşmam Anderlecht'le Hoffenheim mücadelesi. Yine güzel gollü geçmesini bekliyorum. Anderlecht zaten burada ilk 7'nin içindeyken ilk 8'in içinde zaten 7. sırada galibiyet isteyecektir. Hoffenheim da galip gelirse belki bir playoff şansı elde edebilir. Sonuçlara bağlı olaraktan da güzel bir mücadele beklediğimden kaynaklı 2.5 üst benim burada ideal tercihimdir. Genelde golleri Anderlecht tarafından bekliyorum ama Hoffenheim'de gerçekten tempolu oyun ve kalitesiyle birlikte gol bulabilir. Mücadelede 2.5 üst beklediğimi de belirteyim.
Toplamda 7 adet mücadelem vardı. İdeal yüksek oranlardan bahsetmeye çalıştım. Kuponlarımız, mislilerimiz, oyuncu kuponlarımız, alternatif kuponlarımız WhatsApp'ta olacak zaten. Her türlü soru, görüş, öneri için ekrandaki numaradan iletişime geçebilirsiniz. Bu 7 maç için de bol şanslar. Görüşmek üzere.